Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık Emri Yazılımhocası.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda HTML5'teki API desteğini öğrenmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden içeriğimize bir göz atalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde video etiketinin genel tanımına bir göz atacağız. Ve daha sonrasında da videoları projemize ekleyebilmek için video etiketinin ne şekilde kullanılması gerektiğini öğrenmeye çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden video etiketinin genel tanımına bir göz atalım. Günümüzde internetten video izlemek çok yaygın bir alışkanlık haline gelmiştir. HTML5 de bu alışkanlığı fırsata çevirmek amacıyla video dosyaları için bazı yenilikler çıkartmıştır. Ve video izleyebilmek için video etiketinin kullanılmasının yeterli olduğunu belirtmiştir. Hem programcılar için hem de kullanıcılar için hazır, sade ve kolay bir oynatıcı da oluşturulduğunu söyleyebiliriz. Yani sadece arkadaşlar sitelerimize videolar ekleyebilmek için video etiketini kullanmamızın yeterli olduğunu söyleyebiliriz. Ve biz de bu dersimizin içerisinde video dosyalarının projelerimize nasıl eklenilmesi gerektiğini öğrenmeye çalışacağız. Ve diğer bölümlerimizin içerisinde bu konuyu daha geniş olarak ele alacağız. Şu anda arkadaşlar mevcut olarak internet sitelerinin üzerinde Silverlight gibi, Flash gibi bazı hazır video oynatıcıları bulunmaktadır. HTML5 de arkadaşlar buna el atmıştır ve video etiketini piyasaya sunmuştur. Ancak tarayıcıların bazıları hala destek vermese de şu anda kullanılmaya başlanılan bir etikettir. Ve biz de dersimizin içerisinde bu etiketten bahsedeceğiz. Ve şu anda arkadaşlar video sağlayıcı siteleri de en sık Flash Player'ı kullanmaktadır. Ancak arkadaşlar HTML5 yaygınlaşınca ve tarayıcılar da tam destek vermeye başlayınca unutmayın ki video etiketleri çok yaygınlaşacaktır. Kolay ve basit olması arkadaşlar video etiketinin birinci tercih sebebidir. Hem de anlaşılması çok kolay olan bir yapıdadır. Video etiketini kullanırken arkadaşlar en önemli unsurlardan bir tanesi kodektir. Bilgisayarınızda videoya ait olan bir çözümleyici eğer ki yok ise bu video çalışmayacaktır. Eğer ki arkadaşlar alternatif bir tane de video ekler iseniz bu sizin faydanıza olacaktır. Yani video etiketinin içerisine birden fazla video ekleyebilir ve eğer ki arkadaşlar hem tarayıcı bazlı hem de kodek bazlı video çalışmaz ise diğer videonun çalışmasını sağlayabilirsiniz. Ve bu da arkadaşlar bizim için bir fayda unsurudur.
Peki video etiketinin kullanımı ne şekildedir? Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tek satırda video dosyalarını projelerinize direkt olarak ekleyebilirsiniz. Ve buradaki kod satırını bilmeniz de yeterli olacaktır. Ve genel olarak baktığımız zaman arkadaşlar sadece burada bir tane video etiketi bulunmaktadır. Ve bu etiketin de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada kapatıldığını görebiliriz. Ve daha sonrasında arkadaşlar videomuz için bir tane kaynak ifadesi burada bulunmaktadır. Ve bunun ardından videonun genişliği ve videonun yüksekliği yazılır ve buradaki kodlama işlemleri bitirilir. Peki arkadaşlar burada neden küçüktür büyüktür işareti bulunmaktadır? Acaba sadece video etiketi açılıp daha sonrasında sadece kapatılamaz mıydı? Ve buradaki video etiketini yazmasak da bu işlem olur muydu? Buradaki arkadaşlar küçüktür büyüktür işaretlerinin arasına yine istediğiniz takdirde farklı kodlar da yazabilirsiniz. Ve şimdi arkadaşlar bu kodlamanın Visual Studio tarafında nasıl yapıldığını da öğrenmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, şimdi de video ekleyebilmek için gelin Visual Studio ortamına geçiş yapalım. Ve projemize video dosyalarını ekleyebilmek için acaba nasıl kodlar yazabileceğimizi öğrenmeye çalışalım. Ve şimdi Visual Studio ortamına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçiş yaptık. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar projemizin üzerinde bazı anlatımlar yapacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden projemizin orijinal halini yine bir tarayıcı üzerinde görüntüleyelim ve daha sonrasında kodlama işlemlerine geçiş yapalım. Diyorum ki arkadaşlar git ve benim için ilk önce Google Chrome üzerinden bu sayfayı test et. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sayfamızın olağan hali burada bulunmaktadır. Ve biz arkadaşlar burada genel olarak burada görmüş olduğunuz Visual C# 2010 Express Edition kurulum videosunu yine buraya eklemeye çalışacağız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar buradaki görünüm sadece videodan alınan bir resim görüntüsüdür. Ve şimdi zaman kaybetmeden tarayıcımızı kapatalım ve yine aynı şekilde Visual Studio tarafına geçiş yapalım. Eğer ki arkadaşlar burada projenize video ekleyebilmek istiyor iseniz direkt olarak video klasörü oluşturabilir ve bunun içerisine videolarınızı ekleyebilirsiniz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar iki tane aynı isimde video bulunmaktadır. Ancak bunlardan bir tanesi MP4 sürümünde, diğeri de arkadaşlar OGV olarak değerlendirilen ve direkt olarak QuickTime'ı ilgilendiren bir dosya uzantısında olduğunu söyleyebiliriz. Ve biz de arkadaşlar bu iki tane dosyayı farklı farklı ele alacağız. Ve bunların arkadaşlar içerik olarak aynı olduğunu tekrar hatırlatabiliriz.
Ve şimdi zaman kaybetmeden ilgili olan resmimizi bulalım ve daha sonrasında video etiketi ile buradaki resim değerini değiştirelim. Ve bunun üzerine tıkladığınız takdirde arkadaşlar source tarafında buradaki resim çizilecektir. Ve şimdi arkadaşlar buradaki resim değerini seçiyor ve bunu ortadan kaldırıyorum. Ve şimdi yapmamız gereken arkadaşlar bir tane küçüktür işareti koymak ve daha sonrasında yeni bir tane video etiketi eklemektir. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar IntelliSense ile birlikte buradaki video dosyası da çıkartıldı. Ve tekrar buradaki açmış olduğum etiketi kapatır isem benim için buradaki kodlama tamamlanacaktır ve işlem burada bitecektir. Ve eğer ki arkadaşlar etiketin içerisinde bir tane boşluk tuşuna basar iseniz sizin için buradaki IntelliSense devreye girecektir ve kullanabileceğiniz bazı eventlar ve bazı özellikler burada çıkartılacaktır. Ve şimdi zaman kaybetmeden basit bir video etiketinin nasıl oluşturulduğuna bir göz atalım. Bunun için arkadaşlar diyorum ki git ve benim için ilk önce buradaki dosyayı belirle. Ve bu dosyayı belirleyebilmek için arkadaşlar diyorum ki git ve benim için source olarak değerlendirilen buradaki kaynak dosyayı benim için bul. Ve bunun için arkadaşlar diyorum ki git ve benim için pick URL değerine tıkla ve buradaki dosyamın konumunu belirle. Ve buradan diyorum ki arkadaşlar 010705 dosyasının içerisindeki örnek dosyasının içerisine gir. Ve daha sonrasında video klasörünün içerisine yerleştir. Ve buradaki klasörün içerisinde arkadaşlar gördüğünüz gibi hem MP4 uzantılı hem de OGV uzantılı bir dosya bulunmaktadır. Ve bunların ikisi içinde farklı kodeklerin çalıştırıldığını söyleyebiliriz. Ve bu dosyaların elde edilebilmesi için nasıl bir işlem yapılabilmesi gerektiğini de bir sonraki dersimizde öğreneceğiz. Ve burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 10 günde C# öğreniyorum gün 1 dosyasını seçiyor ve OK butonuna tıklıyorum. Ve benim için arkadaşlar bu dosyanın konumu otomatik olarak yazdırıldı ve benim için yeni bir işlem değeri bekliyor. Ve burada diyorum ki arkadaşlar git ve benim için buradaki video dosyasının uzunluğunu benim için belirle. Bunun arkadaşlar yükseklik olarak değerlendirilen height özelliğini kullanıyor ve diyorum ki git ve 236 değerini buraya yerleştir. Ve daha sonrasında arkadaşlar buna bir tane de genişlik verelim ve diyorum ki git ve genişlik değerini de 420 olarak değerlendirilmesini söyle. Ve tekrar bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. Burada belirtmiş olduğumuz yükseklik ve genişlik değerleri piksel cinsinden olacaktır. Ve bu şekilde bir işlem yapıyor ve daha sonrasında projemi kaydediyorum. Ve şimdi zaman kaybetmeden arkadaşlar tekrar buraya ters tıklıyor ve daha sonrasında diyorum ki git ve benim için bu dosyayı Google Chrome üzerinden açtır.
Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sayfamız başarılı bir şekilde açıldı. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar video dosyasının geldiğini görebiliriz. Ancak burada görmüş olduğunuz gibi kontrol butonlarının olmadığını da öğrenebiliriz. Ve istediğiniz takdirde buradaki dosyanın üzerine ters tıklayabilir ve buradan arkadaşlar yürüt seçeneğini direkt olarak seçebilirsiniz. Ve buna yürüt dediğiniz takdirde arkadaşlar buradaki video sizin için çalıştırılacaktır. Ve eğer ki bunun sessiz modunu veya döngü modunu seçmek istiyor iseniz de yine buradaki ayarlama işlemlerini yapabileceksiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi videomuz çalıştı ve anlatım işlemleri burada gerçekleştiriliyor. Ve istediğiniz takdirde videonun ana dosyasını kaydedebilir veya URL değerini direkt olarak kopyalayabilirsiniz. Veya da videoyu direkt olarak yeni bir sekmenin üzerinden açabilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi MP4 dosyasının bu şekilde indirilmesi gerektiğini yine bize buradan gösteriyor. Ve şimdi de arkadaşlar buradaki dosyanın farklı kullanımlarına bir göz atalım. Bunun için arkadaşlar tarayıcımızı kapatabiliriz. Ve bunun ardından arkadaşlar yine bir boşluk tuşuna basıyor ve diyorum ki git ve benim için controls olarak değerlendirilen buradaki özellik değerini de getir. Ve eğer ki arkadaşlar bu şekilde bir işlem yapar iseniz kontrol değerini seçme işlemini buradan yapabilirsiniz. Ancak sadece controls değerini yazabilir ve bu şekilde de yine bırakabilirsiniz. Ve tekrar arkadaşlar projeme ters tıklıyor ve diyorum ki git ve benim için Google Chrome üzerinden bunu görüntüle. Ve bu şekilde bir işlem yaptığımız takdirde de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buradaki kontrol çubuğu yine bizim için çıkartıldı. Eğer ki arkadaşlar play tuşuna basar isek bizim için buradaki videonun ilerlediğini yine görebiliriz. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar burada seç, açma, kapatma işlemlerini de yine aynı şekilde yapabilirsiniz. Ve yine üzerinize geldiğiniz takdirde otomatik olarak bu görüntü sizin için getirilecektir. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar HTML5 için video dosyasını projenize eklemek gayet basittir. Ve şimdi de arkadaşlar en sıkıcı yöntemlerine göz atalım. Şimdi arkadaşlar Google Chrome üzerinde sayfamızı test edebiliyoruz. Acaba bu sayfamızı direkt olarak Opera üzerinde görüntüler isek bizim için nasıl bir görüntü meydana gelecektir? Ve görmüş olduğunuz gibi Opera içinde başarılı bir şekilde açıldı. Ancak video dosyasına gittiğimiz takdirde herhangi bir görüntünün olmadığını da görebiliriz. Ve yine aynı şekilde play tuşuna basıyorum ve bekliyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi video dosyası için herhangi bir uzunluk değeri veya herhangi bir çubuk değeri buradan gelmedi. Ve görüntünün de şu an için çalıştırılmadığını söyleyebiliriz. Ve bu sebepten dolayı arkadaşlar diyeceğiz ki git ve bizim için Opera için farklı bir tane video daha getir. Ve bunun için arkadaşlar direkt olarak diyeceğim ki QuickTime'ın desteklemiş olduğu video dosyasını burada çalıştırabilirsin.
Ancak arkadaşlar ben buradaki video dosyasını bazen Internet Explorer'da, bazen Chrome'da, bazen Firefox'ta, bazen de Opera'da açabilirim. Ve bunun için arkadaşlar farklı farklı video sürümleri buradan belirtmem gerekir. Ve bu da arkadaşlar yine isteğinize kalmış bir durumdur. Ancak bunun öncesinde arkadaşlar bir de bunu direkt olarak diyelim ki git ve bizim için Internet Explorer'da görüntüle. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi desteklenmeme işlemini de buradan öğrenebilirsiniz. Ve yine aynı şekilde diyorum ki git ve benim için Firefox üzerinden görüntüle. Acaba Firefox üzerinden nasıl bir görüntü çıkacaktır? Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada video biçiminin veya MIME türünün desteklenmediğini yine bu açıklama değerinden öğrenebiliriz. Ve bunun için arkadaşlar tekrar tarayıcılarımı kapatıyor ve burada yeni bir ayarlama işlemi yapıyorum. Ve bunun için arkadaşlar buradaki source kısımlarını kaldırıyorum ve diyorum ki git ve benim için yeni bazı kaynak dosyaları buradan belirle. Ve bunun için arkadaşlar buradaki etiket dosyasının arasına giriyor ve diyorum ki git ve benim için yeni bir tane kaynak buradan belirttir. Ve görmüş olduğunuz gibi burada source olarak değerlendirilen bir etiket vardır. Ve bunun içerisine giriyor ve diyorum ki arkadaşlar git ve bir tane source belirle. Ve yine aynı şekilde diyorum ki git ve benim için yine aynı şekilde klasörümün içerisine gir. Ve bu klasörden ilk önce mp4 değerini seçelim. Ve daha sonrasında arkadaşlar burada type olarak değerlendirilen bir etiket kullanacağım. Ve diyeceğiz ki arkadaşlar git ve buradaki type özelliğinin içerisine yeni bazı değerler yazdır. Ve bunun için arkadaşlar video değerini yazıyor, slash koyuyor ve daha sonrasında da buradaki dosyanın genel uzantısını yazıyorum. Ve burada arkadaşlar mp4 değerini yazdığım takdirde işlem başarılı bir şekilde gerçekleşecektir. Peki tekrar buna ters tıklayayım ve diyeyim ki git ve benim için yine Opera üzerinden bu dosyayı görüntüle. Acaba bu şekilde bir ayar yapar isem bu dosya görüntülenir mi? Ve gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde dosya benim için getirilmedi. Ve bunun için arkadaşlar yine Opera'yı kapatıyor ve diyorum ki eğer ki dosyam Opera ile açılır ise benim için farklı bir uzantıdaki dosyayı getir. Ve bunun için arkadaşlar yine aynı şekilde source değerini seçiyor ve diyorum ki git ve benim için buradan yine aynı şekilde bir tane source değeri belirle ve bu defa da yine aynı şekilde klasörüme gir buradan. Daha sonrasında örnek, video ve burada OGV uzantılı dosyayı getir. Ve buradan arkadaşlar dosyamızı seçiyoruz ve daha sonrasında diyorum ki git ve yine bir tane type belirle burada. Yine bu video olsun ve bu defaki uzantı değeri arkadaşlar OGG olaraktan değerlendirilsin. Ve yine aynı şekilde dosyalarımızı buradan kaydediyoruz arkadaşlar ve tekrar Opera üzerinde bunu görüntülüyoruz. Acaba bizim için nasıl bir görüntü meydana gelecektir?
Ve yine aynı şekilde arkadaşlar tarayıcımızı buradan açtık ve yukarıya doğru çıktığımız takdirde görmüş olduğunuz gibi dosyanın burada çalıştırıldığını öğrenebiliriz. Ve burada arkadaşlar play tuşuna bastığım takdirde benim için buradaki çubuk hareket edecektir ve buradaki direkt olarak video değeri aktif olacaktır. Ve istediğiniz takdirde bu videonun içerisinde direkt olarak oynama işlemi yapabilir ve buradaki arkadaşlar dosyayı görüntüleyebilirsiniz. Yani video dosyasını görüntüleme işlemi bu kadar basit bir işlemdir. Ve şimdi arkadaşlar Opera'yı kapatalım ve diyelim ki git ve bizim için bir de bunu Firefox üzerinden görüntüle. Acaba OGG dosyalarını bu çalıştırabilecek mi? Ve görmüş olduğunuz gibi geçerli bir dosya olmadığını yine buradan görebiliriz. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar MP4 dosyasını veya buradan OGV dosyasını ve MV dosyalarını, daha sonrasında farklı dosyaları yine buradaki video etiketinde kullanabilirsiniz. Ve şu şekilde bir düzenleme işlemi yapalım ve tekrar gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, şimdi de video ekleme işlemlerinin ne şekilde yapıldığını görmeye çalıştık. Ve genel olarak bu dersimizin içerisinde video etiketinin ne olduğunu ve nasıl kullanılması gerektiğini genel olarak öğrenmiş olduk. Ve diğer bölümlerimizin içerisinde yine videolar hakkında bazı genel bilgiler elde edeceğiz. Ve geniş kapsamlı olaraktan ele almaya çalışacağız. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde de arkadaşlar videolarda dönüştürme işlemi için bazı genel anlatımlar yapmaya çalışacağız. Ve web siteleri için bir tane video dosyasının hangi sürüme dönüştürülmesi gerektiğini öğrenmeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazilimhocasi.com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.